Su Elçileri Kanserle Mücadele Derneği, Uluslararası Su Elçileri Federasyonu ile işbirliği yaparak İzmir'de meme kanseri farkındalığını arttırmaya yönelik önemli bir kampanya başlattı. Meme kanserinde erken tanının önemini vurgulayan etkinlik kapsamında iki on sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihlerinde kırk altmış dokuz yaş arası kadınlar için İzmir İl Sağlık Müdürlüğü, İzmir Halk Sağlığı Merkezi ve Türk Kızılay Ege Bölge Müdürlüğü işbirliği ile Konak Saat Kulesi önünde kadınlara ücretsiz mamografi çekimi yapılıyor.
Ee, öncelikle biz e, Su Elçileri Kanserle Mücadele Derneği ve Uluslararası Su Elçileri Federasyonu olarak e, yirmi güne yakındır bu kanalda çalışma yapıyoruz. bir otuz bir Ekim biliyorsunuz Meme Kanseri Farkındalık Ayı uluslararası alanda kutlanıyor. E, Kemeraltı'nı seçtik. Neden seçtik? Kemeraltı'ndaki e, çalışan esnaf kadınlarımızın e, çıkabilmesi, e, izin alıp çıkabilmesi, tarama çalışmalarına gidebilmesi zor. O yüzden onlara en azından çarşıda hizmet edelim, taramalarını yaptıralım diye başladık. Güzel geçti, başarılı geçti. Yüzlerce kadına ulaştık burada.